Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati ayunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'atu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Tekrardan bizleri yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip eyledi. Allahu Teala Hazretleri bu ilim halkasından en iyi şekilde istifade edebilmeyi sizlere, bizlere Rabbim nasip eylesin. Bugünkü dersimizde başta oturarak nafile olan namaz kılmak, oturarak ve binek üzerinde nafile olarak namaz kılmanın kılmak hakkında e, hakkından bahsedeceğiz. Yani o konuda konuyla alakalı bahsedeceğiz. Ondan sonra inşallah sırasıyla yine derslerimize sırası konular geldikçe yine devam edeceğiz. Musannif Rahimullah buyuruyor ki: Yecüzü neflu kaiden mal kudreti alel kıyam lakin lehu nisfu ecrul kaim. Kişinin gücünün yetmesiyle beraber, gücü yettiği halde, yani sağlam ve sağlıklı olduğu halde nafile olan namazı oturarak kılması caizdir. Lakin kendisine oturarak kılması sebebiyle sevabın yarısı verilir. Bu konuda e, ulemanın icmaı vardır. Lakin bazıları e, sünnet, sabah namazının sünneti oturarak kılınmaz ve yine aynı şekilde <clears throat> revatip sünnetler, kuvvetli sünnetleri de ayakta kılmak gereklidir demişlerse de yine sahih olan görüşte nafile olan namazlar oturarak kılmak caizdir. Lakin ecrin yarısı vardır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Calisen bila özrin şeyün. <clears throat> Li'ennel esahu cevazuha kaiden min gayri özrin. Yani özür olmaksızın cevaz verilmesinde felâ yüstesnâ min cevazın nefli calisen bila özrin şeyün ales sahih. Yani sahih olan görüş budur. Bütün nafileler kılınabilir. Hatta Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın vitri bile oturarak kıldığı rivayet edilmektedir. Yeclisu fi âmmeti salati billeyli tahfif. Ayşe radıyallahu anh felemme arade yerke kâme fekara ayetin thümme raka secde ve ade ilel kuut diye Ayşe annemiz radıyallahu anhuma e, anha annemiz e, bu konuyla alakalı olarak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam e, <clears throat> rükûyu, e, namaz kılmayı murad ettiği, rükû etmeyi murad ettiği zaman e, rükû yapar. Ondan sonra yani ayakta ayetleri okur. Ondan sonra rükûsunu yapar ve secde eder. Sümme ve ade ilel kuut, ondan sonra oturmaya dönerdi. Yani oturmaya dönerden kasıt budur, şudur. Resulullah Efendimiz misalen birinci rekatı ayakta başlardı. Secdeyi yapardı. Secdeyi yaptığı zaman iki, ikinci secdeyi tamamladıktan sonra ayağa kalkmaz. Oturarak yine devam ederdi. Ala ade ilel kuut diye. Kaiden müvafıkan sünnet. Her nafilenin e, oturarak kılınması sünnete muvafıktır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu oturarak namazın yarım ecri hakkında men salle kaimen fehuve eftal. Kim ayakta kılarsa o daha faziletlidir. Ve men salle kaiden felehu nisfu ecru kaim. Ecrul kaimi. E, kim de oturarak namaz kılarsa ayakta kılanın yarı sevabını almaktadır. Men salle naimen felehu nisfu ecrul kaid. Her kim de naimen yani uykulu bir şekilde namaz kılarsa ecrul kaid, ona da oturanın yarım ecri verilir. Yani ayakta kılan oturana göre tam ecir alıyor. Oturan uyuyana göre yine aynı şekilde e, uyuklayarak namaz kılmakta çeyrek ecir varsa ayakta kılmakta yarım ecir var. Efendim oturarak kılmakta elli ecir vardır buyuruyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buhari'de geçmektedir bu rivayet olunan hadisi şerif. Evet.
Eğer kişi özür sahibi ise, illa min ödrin dedi, yani özür sahibi ise ne yapar? İmaya kadar müsaade edilmektedir. Yani ima ile kişi ayağa kalkamıyorsa, oturarak oturarak kılamıyorsa, yatarak ima ile, yani imadan kastettiğimiz bazıları göz hareketi diye söylüyor. Göz hareketi değildir kıymetli Müslümanlar. İmadan kasıt boynun oynamasıdır. Yani boyun hareketidir. Boyun hareketiyle kılması gerekmektedir kişinin. Aksi takdirde göz hareketiyle namaz kılmak sahih değildir, caiz değildir. Peki boynu da oynamıyorsa bir kişinin, o derece felç gelmiş, boynu da oynamıyor, boynu oynamaktan da aciz ise o kişiden namaz sakıt olur. Düşer yani. Evet. Feyakudu oturur. Kel müştehidi fil muhtar, teşehhütte oturduğu gibi. Yani teşehhütte nasıl oturuluyor? Öyle değil mi? Diz üstüne çöküyoruz. Oturarak namaz kılmak isteyen kişi de bu şekilde şey yapar. Oturur. Ba'de iftitahihi ve caze itmamuhu kaiden ba'de iftitahihi kaimen bila kerahatin alel esah. Sahih olan görüşe göre oturarak e, ayakta başlayan bir kişinin namazı oturarak devam etmesinde kerahatsiz olarak bir sakınca yoktur. Yani kerahat bile yoktur. Ama bakın burada şunu anlamamız gerekiyor. Burada kastolunan namaz nafile olan namazdır. Yani nafile olmayan, vacip ve farz olan namazları kişi özürsüz olarak kılamaz, oturarak kılamaz. Oturarak kılamaz. Kılsa ne olur? Namazı olmaz, batıl olur namaz. Namaz batıl olur. Niçin namaz batıl olur? Çünkü namazın farzlarından bir tanesi de kıyamdır. Kıyam namazın ayakta kılınmasıdır. Eğer bir kişi kudreti olduğu halde farz ve vacip olan namazları ayakta kılmazsa o vakitte kendisi kıyam farzını terk ettiğinden namazı batıl olur. Bu konuyla alakalı dört mezhepte ne vardır? İttifak vardır. Evet. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu şekilde yapardı. Yani oturarak.
Nafileleri oturarak kıldığı rivayet edilmektedir. Yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nafile olan namazlarda ayakta başlayıp oturarak tamamladığı da nedir? Rivayet ediliyor. Nafile caiz olur. Rakiben haricel Mısri, e, şehrin dışında, şehrin dışında, yani burada şehrin dışındadan kasıt şeydir, yolculuk halidir. Yolculuk halinde binek üzerinde namaz kılmak caiz olur. Kişi e, bineğinin gittiği yön kıble olmuş oluyor. Bineğin gittiği yön kıble olmuş oluyor. Ama bu otobüs için geçerlidir. Otobüs için geçerli. Belirli bir yörüngede devam eden tren, uçak ve gemi benzeri vasıtalarda gittiği yön değildir. Ya kıble yönüdür. Tren şimdi, tren şey yapmıyor, yol, e, otobüs ne yapıyor? Dönebiliyor. Böyle dönüyor, böyle dönüyor, ters dönebiliyor. Böyle bir şey var. Ama trende öyle bir şey yok. Yani yörüngenin tamamıyla dönmesi diye bir şey söz konusu olmadığından dolayı uçakta da hakeza, uçakta da böyle dönmek mümkün olmayacağı için uçak, tren, gemi. Gemi de aynı şekildedir. O da bir yörüngede gider. Bunlar da kıbleyi tayin ederek kıble yönüne doğru dönmek suretiyle namaz kılmak gerekmektedir. Yani kıble yönüne dönmek suretiyle namaz kılmak gerekmektedir. Ama vasıta dediğimiz araç, araba, onda gittiği yön kıble sayılır. Araba, otobüs, işte efendim kamyon, tır vesaire neyse. Ama bakınız bu sadece dikkat ederseniz e, nafile olan namazlar için geçerlidir. Yani yolculukta olan bir kişi şu şekilde yapabilir. Misal veriyorum, öğle namazı otobüse bindi, öğle ezanı okundu. Abdestliyken abdestli bir şekilde olması tabii ki mühimdir. Yani abdestli bir şekilde yolculuk yapması şeydir, yani namazı eda etmesi açısından daha kolaylıktır. Ne yapacak? Ee, oturduğu yerden otobüste öğle namazının ilk sünnetini kılacak. Sonra farzı mümkünse, eğer ki mümkünse şoföre ya da işte mola verilecek yere şey yapılacaksa, yetişecekse kişinin ibadeti, yani öğle namazının farzı kazaya kalmayacaksa ne yapması gerekir? Yere indiği vakitte kıbleye dönerek kılmalı.
Farz olan namazı. Ancak öyle bir imkan yok. Şoför durmuyor. Yani efendim namaz kazaya kalacak. Böyle bir durumda fetva şu şekildedir. Kişi farz olan namazını oturarak kılar. Ondan sonra e, yolculuğu tamamlandığı ya da ilk şeye geldiği vakitte mola yerinde o namazı iade eder. O namazı iade eder. Bu şekilde yapması en güzel olandır. Böylelikle kazaya kalmamış olur. Yani bu zarureten böyledir. Zaruri durumlarda bu şekildedir. Evet. Yeteneffelu rakiben haricel Mısır. Evet demiş. Mümiyen e, ima ederek kılar. İlâ eyyi cihetin e, teveccehet dabbetuhu. Dabbesinin yani e, hayvanın ya da işte vasıtanın gittiği yöne doğru ne yapar? İma ile. İma nedir? Onu da söyleyeyim. İma nedir? Şimdi oturuyorum ben mesela. Otobüsteyim ya da bir binek üzerindeyim. Allahu Ekber dedim. Tekbir getirdim. Subhaneke'yi okudum. Efendim Fatiha, Zamm-ı Sure okudum. Ne yapıyorum? Rükuya eğiliyorum. Bu şekilde bakın. Şu şekilde. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dediğim. Sonra ne yapıyorum? Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Bakın dikkat ederseniz rükuyu bu şekilde yapmıştım ya. Secdeyi ne yapmam lazım? Şimdi doğruldum. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd dediğim. Ondan sonra Allahu Ekber daha aşağıda yapıyorum bakın. Rükuyu, şey secdeyi rükudan daha aşağıda yapıyorum. Allahu Ekber. Birinci secdeyi yaptım. Şimdi ikinci secdeyi yapıyorum. Allahu Ekber. Yani konuşmadan yapacak olursak şu şekilde okuduktan sonra rüküye eğiliyorum. Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Allahu Ekber. Allahumma gfirli verhamni ve afani. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
Şimdi ikinci rekata kalktım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Okudum. Ne yapıyorum? Rüküye eğiliyorum. Subhane Rabbiyel azim. Subhane Rabbiyel azim. Subhane Rabbiyel azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel a'la. Subhane Rabbiyel a'la. Subhane Rabbiyel a'la. Allahu Ekber. Allahümme gfirli verhamni vehdini ve afini. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel a'la. Subhane Rabbiyel a'la. Subhane Rabbiyel a'la. Allahu Ekber. Bakın şu anda teşehhütteyim. Tahiyyatı okudum. Ondan sonra iki rekatlık namazsa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu şekilde ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz namazımızı. Mumiyen dediği, yani ima ile kılar dediği bu şekildedir. Evet. Ve bena binüzûlihi la rukubihi ve bina eder. Binüzûlihi ala ma maza lem yahsul amelun kesir. Eğer ki ameli kesir olmayacaksa dabbesen, dabbesinden inmesiyle beraber ne yapar? O diğer namazı onun üzerine şey rekatları bina eder. Velevkenne bin nevafil ratibet nafile bile olsa. Ebu Hanife rahimehullah ennehu yenzilü li sünnetil fecr. Bakın Ebu Hanife rahmetullahi aleyh sabah namazının sünneti. Bakın bu nafile hususiyeti özürsüz. Özür olmaksızın. Yani bir insan kuşluğunu, işrağını, efendime söyleyeyim, yani zaruret olmadan, zaruret olmadan aracında kılabilir mi? Gittiği yöne doğru vasıtanı kılabilir. Ama farz namazlarda dediğimiz gibi nedir? O zaman oturarak şey e, vasıtada kılacak. Ondan sonra onu iade etmesi gerekiyor. Evet. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh hususiyetle e, sabah namazının sünnetini ne yaptı? İstisna yaptı. Onda e, şey yapması, oturarak kılması doğru değildir. Çünkü kuvvetli sünnetlerdendir diye buyuruldu. İbn-i Şuca rahimehullah yecüze yekune hâzâ lil beyanil evla, yani ennel evla en yenzülü rirekatil fecr kezel inaye. Yani burada Ebu Şuca, İbn-i Şuca buyuruyor ki evet, İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin bu kavli alınmaya layıktır, dikkate şayandır. Şey yapılması gerekir. İmkan varsa inilmesi gerekir ama biz burada bunu şart koşmayız diye de bu şekilde ifade etmiş. İnayede de bu şekilde geçiyor. Ekmelettin Muhammed Mahmudul Baber, Baberti Hanefi rahmetullahi aleyhin kitabında. Evet. Ve la tasihhu salatul maşi bil icma. İcma ile yürüyücü, yürüyen kişinin namazı caiz değildir. Yani yürüyerek namaz kılmak ne değildir? Caiz değildir. Yani hayvan yürüyecek. İnsan intikal halindeyken namaz kılınmaz. Evet. Evet, burada yine Musannif Rahimeullah buyuruyor ki dabbe üzerinde, yani vasıta üzerinde farz namaz kılmak caiz değildir. La yasihhu diye getirmiştir. Sahih değildir. Velel vacibat kel vitri vel menzuri. Nezrolunmuş olan ve vacip olan salat-ı vitir namazları dabbede, yani vasıta üzerinde kılmak doğru değildir. Ve mâ şera'a fîhî neflen fefsedehu ve la salatul cenazeti demiş. Her kim buna başlarsa fefsedehu, yani onu e, şera neflen fefsedehu ve la salatul cenazeti ve la secdeti tilave tüliyet ayetuha alel ardı illa li zaruretin demiş. Evet. Ma şera'a fihi neflen, nafile olarak e, başladıysa ne demiş? Tüliyet ayatü yani nasu aleyha fil far, fardı bi kavlihi in khiftum fericalen ev rukbanen fel vacu mulhakun bih kel havfi lıssin ala nefsin ev dabbetin lev nezele velem yakif lehu e, rifkatuhu. Evet. Ve ma şera'a, her kim başlar ise fihi neflen, yani o e, nafile olmaya taalluk eder. Ve la salatül cenazeti, yine aynı şekilde cenaze namazı da e, şey değildir. Dabbe üzerinde kılmak caiz değildir. Secdetün tüliyet ayatüha alel art. Yine e, secde ayetinin okunması dabbe üzerinde, yani e, şey üzerinde, e, vasıta üzerinde secde etmek caiz değildir. Ne yapacak? Çünkü bunlar da herhangi bir zaruret ya da işte yerde yapılması. Öyle söyleyelim. Yani zarurete şey değil. Çünkü diğerleri de zaten bir zarurete binaen olmuyor. Evet. Secde ayeti de yine yeryüzü, yerde olması gerekiyor. Eğer ki hırsızın hırsızdan korkuluyorsa yahut dabbesinin e, çalınmasından korkuyorsa E, ya da yırtıcı bir kuşun, yırtıcı bir hayvanın zararından korkuyorsa ve tıynil mekan ve cumuhi dabbetin, e, mekan çamur ise ve yine aynı şekilde cumuhi dabbetil, yani velev kânetil gayra cemuh liazzihi littifak, yani böyle durumlarda kişinin dabbe üzerinde namaz kılması caiz olur. Farz ve vacip olan namazlar. Ve burada şöyle de gelmiş, hani daha sohbetin başında dedim ya, indiği zaman iade eder. Burada şöyle diyor. Vademil vicdan min yerkubihi liazzihi ve havfı sib'in demiş. Ve salatu fil mahalli ala dabke salati aleyha sevan kâne saireten ev vafikaten. Ha yok, burada şurada geldi. Evet, şurada geldi. La yelzimühül iadetu bi zevalil özür. Özrün bulunması sebebiyle iade etmesine gerek kalmaz. Yani burada tabii ki o arabanın, otobüsün durmaması seyahat esnasında bir zaruret midir? Elbette ki bu da bir zarurettir. Yani zarurete binaen olan şeydir. Evet. Yine ve salatu fi mahalli ala dabbetin ke salati aleyha. Yani o dabbenin üzerinde durarak namaz kılınması onun üzerinde namaz kılınmış gibidir. Eğer saireten ev vafikaten, yani seven kânet evfakuha ceale tahtel mahalli haşebeten ev nahviha hatta bakiye kararahu. Eğer ki e, şey olur ise e, ceale tahte mahalli haşebeten fil ma, e, ve salatu fi mahmelin, mahmelde namaz kılmak. O da e, namaz üzerinde namaz e, şey e, hayvan üzerinde namaz kılmak gibidir. Mahmel nedir onu da söyleyeyim. Mahmel devenin şeyinde e, böyle bir e, kulübe gibi bir şeydir. Devenin üzerine konulur genelde. E, orada işte efendim bir kişilik yerdir, böyle oturulur. Genelde kadınlara mahsus şey yapılır. Yani kadının görünmesi, görünmemesi, rahat yolculuk yapması adına şey yapılır. Mahmelde, mahmilde kılınan namaz dabbe üzerinde kılınan gibidir.
Saireten ev vafikaten. İsterse seyir halinde olsun, isterse dursun, fark etmiyor. Tahtel mahalli haşebeten hatta bakiye kararu ilel ard kâne bi menziletil ard. Eğer ki e, o mah, mahmil dediğimiz o kulübeyi yere indirirsek ve yerinde böyle karar kılınan bir yer olursa o zaman o yer hükmündedir. Aksi takdirde e, bakın burada şu şey var. Bakiye kararahu ilel ard. Yerde karar kılması gerekiyor. Yani devenin oturmasıyla devenin oturmasıyla o yine şey olmuş olmuyor. Yerde karar kılmış olmuyor. Onun yerde karar kılması, tutun, tutunması gerekiyor yani. El ard. Fetasihul feridatu fihi kaimen. Böyle bir işte mahmil yere sabit ise o zaman ayakta onunla namaz kılmak, o mahmilin içinde, o kulübede namaz kılmak da caiz olmaktadır. Peki burada kalmış olalım inşallah. Ee, Allah nasip ederse bundan sonraki dersimizde sefine, gemide namaz nasıl kılınır, teravih namazı ve sair namazlar hakkında yine devam edeceğiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.